Bir yeni videodan daha merhaba. Bugün göğüs ve omuz yapacağız. Son olarak arkadaşlar, videolarda gerçekten emek var. Lütfen beğeni yapıp yorum yapıp beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Spor konusunda ihtiyacınız olan bütün ürünler için adresiniz sadece vanliyıldırım nokta com olmalı. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler.
Sevgili dostlar, evet göğüs çalışıyoruz. Ancak ben göğüs günlerimde, yani bugün evet göğüs ve omuz çalışıyorum ama genelde göğüs ve omuz birlikte çalıştığım söylenemez açıkçası. Bugün aynı zamanda omuz çalışacağım için değil. Ben göğüs günlerimde de omuzlarımı ısındırmayı çok seviyorum ve size de tavsiye ediyorum. Şimdi göğüslerim ısındı ve hafiften pump oldu. Yani göğüslerim onları çalıştıracağımı anladı. <laughs> Pump oldular, ısındılar ve hazırlar. İyi hissediyorum. Ama göğüs çalışırken aynı zamanda omuzlara da çok güç bindiği için, çok yük bindiği için bir kere göğsümü ısındırdıktan hemen sonra bir kere de omuzlarımı ısındırıp sonra tam olarak antrenmanıma başlamayı çok seviyorum. Dumbbell'ların oraya gidelim. Sadece bir set fazla değil. Yaklaşık otuz tekrar kadar yana açış yapalım, öne açış yapalım. Omuzlarımıza da bir hafif pump yapıp ben göğüs çalışacağım ama sen de bana yardımcı olacaksın diyelim omuzlarımıza. Ve sonra <clears throat> sonra başlayacağız. Şimdi bir iki dakika nefes alalım. Gücümüzü tekrardan toparlayalım. Antrenmana başlayalım.
Bundan bir üç set atarız ben. Kafanı vuruyorsun.
Ah! Ah! Oh!
Şimdi takalım mı? Direkt iki buçukluk yok mu?
Aşkım devam et.
Dün, dün bacak yaptım.
Ben de acıktım.
Sensiz olmaz.
Babamın favori şarkısı.
Gel gel.
Ah.
Sen başla.
Saat kaçta gidiyor? Adam saat birde kaçta gidiyor zaten. Telefonum var senin. on altı yirmi sekizde sağ yazmış, on altı kırk dörtte sağ yazmış.
Oh. Göğüs bitsin artık. Biraz da omuz yapalım. Bu arada zaten ön omuz iyi bir yırtılma, iyi bir hasar verdik. Ama şimdi ufak bir kan pompalasak, hemen onun yanındaki medial deltoid, hemen onu ufak bir kan pompalasak. Yani böyle bir antrenmandan sonra gidip de shoulder press yaparım ama bana göre çok da mantıklı değil. Zaten shoulder press'imsi bir antrenman oldu. Dolayısıyla şu anda hafiften pump göndersem omuzlara benim için yeterli.
Sakallar beyaz. Dört senede bir
Oh.
Ondan önce de geliyordum da düzensiz yani düzenli değildi. Temmuz'dan beri yani düzenli olarak geliyorum.
Altı, yedi, sekiz, dokuz,
Ay ay.
On bir, on iki.